Merhaba arkadaşlar. Bu videomuzda emeklilikten sonra çalışmaya devam edenler için önemli bilgiler sunmaya çalışacağız arkadaşlar. Emeklilikten sonra çalışanlar ikinci kez emekli olabilirler mi? Y E P'teki sistemle çalışanlar iki kere emekli olacaklar arkadaşlar. Tamamlayıcı emeklilik için üç model üzerinde çalışılıyor. Emeklilik için on yıl yetecek. Tamamlayıcı emeklilik birçok ülkede farklı şekillerde uygulanıyor. Ülkemizde iki bin on yedi yılında otomatik bireysel emeklilik sistemi başlatıldı. Ancak bu sisteme girmek zorunlu, kalmak ise isteğe bağlı olarak uygulanıyor. iki ay içinde çıkılabilirken kalanlara üçüncü devlet kapısı uygulanıyor. Tamamlayıcı emeklilik sistemi çalışanlara emekliliklerinde ek gelir oluşturacak, çalışma dönemlerindeki hayat standartlarını korumalarını sağlıyor arkadaşlar. Hazine ve Maliye Bakanı Berat Albayrak'ın açıkladığı yeni ekonomik programda milyonlarca çalışanı ilgilendiren yeni bir emeklilik sistemi yer almıştı hatırlarsınız. Tamamlayıcı emeklilik olarak tarif edilen yeni sistem, çalışanların emekli olduklarında geliri düşmeden ikinci bir maaşa kavuşmalarını hedefliyor. Üstelik ikinci emeklilik kamu emekliliğine göre daha kısa sürede gerçekleşiyor arkadaşlar. Çalışmalar henüz devam ediyor. Tamamlayıcı emeklilik sistemi için çeşitli modeller üzerinde çalışmalar devam ediyor. İlk düşünülen sistemde zorunluluk esas alınacaktı. Böylece çalışanlar kazançlarına göre bütçelerini sarsmadan birikim yapacak. Buna devlet ve işveren katkısı da dahil edilecek. Mevcut duruma göre on yıl elli altı yaş tamamlandığında emekli olunacak. Yeni emeklilik sisteminde masada olan bir diğer konu ise çalışanların aldıkları maaşı emeklilikte de alabilmelerini sağlayacak bir düzenleme arkadaşlar. Sisteme göre alınan maaşta bulunan ek ödemeleri çıkardıktan sonra kalan net tutar emekli maaşı ödemesi üzerinden aynı oranda veriliyor arkadaşlar. Bir diğer model ise B E S'ten farklı olarak riskli, yıpranma payı yüksek olan mesleklere yönelik uygulanan emeklilik modeliydi. Dünyada birçok model var. Biz yeni emeklilik programında ikinci emekliliği özendirmeye çalışıyoruz arkadaşlar. Daha çalışmalar devam ediyor. Umarız siz de belli bir yaşa geldikten sonra hem kendi emekliliğinizi hem de ikinci emekliliğinizi başarıyla sağlarsınız. Umarız cebinize daha fazla para girer arkadaşlar. Aşağıdaki yorum bölümünden düşüncelerinizi paylaşmanızı bekliyoruz.